Şöyle mavi bir güneş çizeyim. Ve sarı renk bir dere. Şimdi de üzerinde mor muzlar olan kırmızı bir muz ağacı çizeyim. <laughs> Çok güzel oldu. Ve şöyle pembe saçlı bir anne, yeşil saçlı bir baba, mavi saçlı bir bebe ve açık pembe bir saçlı bebe. <laughs> Oo anne.
Pepeciğim. Ne güzel bir resim çizmişsin öyle.
<laughs> Evet, bak bu sensin.
Pembe saç oldukça yakışmış bana. Gerçekten boyasam mı?
Ha?
<laughs>
<laughs> Anne ya, gerçekte pembe saç yoktur ki.
Evet, yoktur.
İşte bu yüzden ben resim yapmayı çok seviyorum. Gerçekte olmayan bir sürü şeyi çizebiliyor insan.
Doğru.
Sarı renk dereler, mavi güneş, mor muzlar, kırmızı ağaçlar. Çok eğlenceli. Anneciğim, bu resmi de duvarıma asabilir miyim?
Tabii hayatım. Gel ben sana bant vereyim, sen de resmini duvarına yapıştır.
<laughs> Buraya yapıştıracağım. Olur mu anne?
O duvarda istediğiniz şeyi istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz Pepeciğim. O duvar sizin özgürlük duvarınız ya.
Evet, özgürlük duvarı. O zaman yapıştırdım bile. <laughs>
Çok güzel oldu. Buradaki bütün resimlerin, yapıştırmaların hepsi çok güzel.
Çünkü özgürlük güzel bir şey anne.
Doğru bir tanem. Hem de çok güzel bir şey.
Anne, şimdi biraz televizyon izleyebilir miyim? En sevdiğim çizgi film başlıyor olabilir.
Tamam canım, aşağı inelim, izleyebilirsin. Ama kapatman gerektiğini söylediğimde kapatacağız, tamam mı? Neymiş o en sevdiğin çizgi film?
Köpekleri çok seven bir çocuğun maceraları. Sen de benimle izler misin?
Aa, olabilir canım. Merak ettim doğrusu.
<laughs> Evet, bak başlamış bile. Bu çocuk eve köpek almak istiyor. Ama evleri bahçeli olmadığı için annesi izin vermiyor.
Aa, anlıyorum. Annesi köpeğin de rahat etmesini istiyor demek ki. Apartmanda köpek bakmak biraz zordur çünkü Pepee.
He. Bak bu da yavru köpeğin babası.
Aa, niye kovalıyor çocuğu?
Yavrusunu alacağını sanmış da ondan.
<laughs> Hay Allah.
<laughs> Bak bu da Cemal abi. Çok komik bir abi bu. <laughs> Baksana çok komik. <laughs>
Ay, ben bakıyorum.
Aa, hoş geldin Bibi.
Hoş bulduk. Oo, gelsene Bibi. Bak çizgi film izliyorum ben.
Aa, ben de bu çizgi filmi çok seviyorum.
Ben bakıyorum.
Merhaba hayatım.
Merhaba, merhaba hayatım.
Oo Pepee, Bibii.
Hoş geldin dede.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk da yüzümüze bile bakmadınız yahu. Neymiş o öyle izlediğiniz?
Yeni bir çizgi film dede. Çok eğlenceli. <laughs> Baksana.
Vay evet, güzel bir filme benziyor.
Aa, bitti bile.
Tüh ya, ben sonuna yetiştim.
Bizimle oyun oynar mısın dede? Dede?
Aa,
Nereye daldın hayatım? Hayırdır?
Ah ah, bizim zamanımızda açık hava sinemaları vardı. Nedense onu hatırladım şimdi, iyi mi?
He, açık hava sineması mı?
o nasıl bir sinema ki?
Ah ah, biz sizin yaşlarınızdayken evimizde televizyon yoktu çocuklar.
Aa, niye ki?
Aa,
Henüz televizyon keşfedilmemişti Pepee.
Ya. <laughs>
Ya.
peki siz ne izliyordunuz?
Böyle her mahallede açık havada film izlenecek sinemalar vardı.
Akşamları yıldızların altında toplanıp hep beraber film izlerdik.
Aa, çok güzelmiş.
Biz de hiç açık hava sinemasında film izlemedik. Keşke izleyebilseydik.
Ya ne güzel olurdu.
İsterseniz izleyebiliriz aslında.
Gerçekten mi?
Evet, dedenin yansıtma aletiyle bahçeye bir açık hava sineması kurabiliriz. <laughs>
<laughs> Herkesi çağıralım. Olur mu dede?
<laughs> Olur tabii çocuklar.
Ha, yaşasın.
Ben de size mısır patlağı yaparım.
Ha, çok heyecanlı.
Ben gerekli aletleri toparlayayım o zaman.
Biz de herkese haber verelim.
Hadi. <laughs>
<laughs> Açık hava sineması. Şu şu. Biz akşama açık hava sineması izleyeceğiz. Biliyor musun?
<laughs> Çok güzel canım.
Çünkü biz film izlemeyi çok seviyoruz. Televizyonda ya da sinemada.
Ne güzel. Ama televizyon karşısında çok uzun süre film izlemiyorsunuz, değil mi?
Hayır şu şu. Sadece bir saat izliyorum ben.
Ben de.
Aa,
Çünkü hep televizyon izleyince oyun oynamaya hiç vakit kalmaz.
hem de ne isteyeceğimi annemle beraber karar veriyorum. Böyle korkunçlu filmleri falan izlemiyorum.
Aferin sana Pepee.
Hadi bir şarkı söyleyelim Şuşu.
Söyleyelim.
<laughs>
Televizyon izlerken ne izlediğine bak. İzlediğin kanalın çocuk sevgisini tat. Televizyon izlerken ne çok izledim bir bak. Bir saatten çoksa daha çok izleme kapat. Saatlerce Kalmadan televizyon izlenmez. Günde 1-2 saat daha çok izlenmez. Saatlerce kalmadan televizyon izlenmez. Günde 1-2 saat daha çok izlenmez.
Ha? Ha. Aha! Ne kadar çok trambolin var.
Kimin acaba? Hı? Hadi gidelim Bibi.
Hadi.
Zeze.
Zeze.
Efendim Pepee. Trambolinde mi zıplıyorsunuz? Ben de sizinle zıplamak istiyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Pepee.
Hadi tutuyu da alalım.
Hadi.
Hadi.
Hop. Tutu. Hop.
Dudu.
Efendim. Hadi gel bak, çok eğleniyoruz. Aa, hemen geliyorum.
Dudu.
Dudu. Aa, ne yapıyorsunuz orada öyle? Hadi gel, çok eğleniyoruz. Hemen geliyorum. Hop.
Uçuyorum.
Bana bakın.
Ha, harikasın Zeze.
Bu nasıl? Hop. Hop.
Aa, Bibi, biz açık hava sinemasını unuttuk.
Ne oldu Pepee?
Aa, doğru ya.
Hey.
Açık hava sineması mı?
Evet, size bir şaşırtımız var. Hadi gidelim.
Ay, çok merak ettim.
Ay, dedem hazırladı mı acaba?
Çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum ben.
Ben de. Ben de.
Ben de. Dede. Dede. Dede.
Aa, çok güzel.
Çok güzel görünüyor. Sinema mı İzleyeceğiz yani.
Evet, hadi geçin bakalım koltuklara.
Ne izleyeceğiz peki?
İşte patlamış mısırlarınız da geldi.
<laughs> Hadi hazır mısınız?
Of.
Hı? Beni hep sen mi korkutacaksın akıllım?
İyi ki geldin Leli. Siz de arkadaşlar iyi ki geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece. Bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Ay, acaba bugün nasıl bir oyun bizi bekliyor?
Ben de çok merak ediyorum.
Ya siz arkadaşlar? Siz de bugün ne oynayacağımızı merak ediyor musunuz? Evet, ediyoruz.
O zaman kılavuzu uyandırmanın vakti gelmiş demektir.
Hadi kılavuzu uyandırma şarkımızı hep beraber söyleyelim.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Aa, Leli ve Liko beni çağırıyor. Hemen gitmeliyim. Biri beni mi çağırdı?
Ha? Yaşasın, kılavuz geldi, kılavuz geldi.
Merhaba kılavuz.
Merhaba Leli, merhaba Liko. Merhaba arkadaşlar.
Hadi kılavuz, bugünkü oyunumuzu söyle. Hadi hadi.
Dur Liko, daha yeni uyandım. Dur azıcık kendime geleyim.
Peki ama çabuk ol.
Seni kendine getirecek bir dans biliyorum.
Salla salla çalkala dansı. Hadi arkadaşlar hep beraber kalkın ayağa. Oturmak yok hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Harika, çok iyi geldi. Vallahi şimdi tam uyandım.
Yaşasın.
O zaman hazırsanız oyunumuz geliyor.
Hazırız.
Hazırız. Siz de oyuna başlamaya hazır mısınız arkadaşlar?
O zaman oyun seçimi başlıyor. Ve işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
Öbekleme oyunu.
Hı? Öbekleme oyunu mu?
Evet.
Öbek ne demek kılavuz?
Bir konuda birbirleriyle benzer özellik taşıyan nesneleri yan yana koyduğunuzda bir öbek oluştururlar Leli. Mesela bak şu çiçeklerin hepsi böyle bir araya getirdiğimizde bir çiçek öbeği olur. Sonra bunun mavi olanlarını ayrı, kırmızıları ayrı yere toplarsan bu mavi çiçek öbeği, bu kırmızı çiçek öbeği olur.
Anladım. Bir özelliğine göre bir araya getiriyoruz. Öbek oluyor.
Evet Liko.
Ay hadi hadi oyunu anlat. Öbek oyunu nasıl oynayacağız?
Önce size birer sepet ve sopa vereceğim.
Sepet mi?
Sopa mı?
Evet, alın bakalım.
Peki bunlarla ne yapacağız kılavuz?
Bir düşünün bakalım. Bir sepetle bir sopayla ne yapılabilir?
Sepet ağırsa böyle sopayı takılarak taşınabilir.
Ha, bu harika bir fikirmiş Leli. Çok yaşa. Peki başka?
Mesela ağaçtan bu sopa yardımıyla erik toplayabiliriz. Sonra da topladıklarımızı sepete doldururuz.
Çok yaklaştın Liko, harikasın.
Ağaçtan meyve mi toplayacağız yani?
Evet, ağaçtan meyve toplayıp onları öbekleyeceksiniz.
Yaşasın, bulduk bulduk.
O zaman bulduk dansı yapmalı.
He, tam sırası.
Arkadaşlar hazır mısınız?
O zaman bulduk dansı başlasın.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Bulduk dansına bayılıyorum.
Ben de ben de.
Elinizdeki sepetlerin içinde 3 ayrı bölüm var. Labirente girdiğinizde karşınıza çıkacak ağaçlardan meyve toplayacaksınız. Her bir bölmeye farklı meyveleri öbekleyeceksiniz.
He, beklemeye bayıldım.
Haha, yaşasın o beklemek.
Elmalar sepetteki bir bölüme, üzümler başka bir bölüme öbeklenecek. Her bölmeye aynı gruptan 5 tane meyve koyacaksınız. Topladığınız her meyvenin farklı bir rengi daha var. Leli sen ağaçtaki meyveden 5 tane öbekledikten sonra bizi izleyen arkadaşlarımızla yani sizinle birlikte o meyvenin başka hangi rengi olduğunu bulacaksınız. Diğer rengini bilince o renkte meyvesi olan ağacı Liko'nun bulması ve o renkteki meyveleri sepetine öbeklemesi gerekecek.
Ay bana yardımcı olmalısınız arkadaşlar. Beraber olursak mutlaka buluruz.
Size güveniyorum Leli.
Merak etme Liko, mutlaka bulacağız diğer renkleri.
Çok heyecanlıyım.
Harika, o halde labirente gidiyoruz.
Yaşasın.
Ve 3, 2, 1, başla. Kum saati akıyor.
Koş Liko. Bak Liko, kırmızı bir elma ağacı. 1, 2, 3, 4, 5. İşte 5 tane kırmızı elma öbekledim.
Aferin Leli. Şimdi başka ne renk elma vardır?
Ay!
Hadi Leli, bunu bilmiyor olamazsın. Benim en sevdiğim elmanın rengi ne?
Dur şimdi birden bulamadım.
Kum saati azalıyor.
Arkadaşlar yardım edin. Kırmızı elmadan başka ne renk elma vardır? Yeşil! Doğru ya. Yeşil Liko, yeşil elma ağacı bulmalıyız.
Hadi koş. İşte burada. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. İşte yeşil elma öbeği.
Harikasınız, hadi devam.
Koş Liko.
Bu bir erik ağacı. Yeşil yeşil eriklere bak. Ağzımın suyu aktı.
Öbeklemeye başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İşte 5 erik öbekledim.
Güzel bir erik öbeği. <laughs>
Şimdi eriğin başka hangi rengi olur? Ay.
Ben bilmiyorum başka hangi rengi vardır ki? Siz biliyor musunuz arkadaşlar? Eriğin başka hangi rengi vardır?
Kırmızı! Aa doğru ya, kırmızı erik vardır. Hadi Liko, zamanımız azalıyor.
İşte kırmızı erikler.
Hadi Liko, acele öbekle onları.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5 tanesini aynı yere koyuyorum. Ve işte kırmızı erik öbeğim hazır.
Harikasınız, hadi devam devam.
Koş Lili koş. Şu üzümlerin güzelliğine bak Lili. Ay ben dayanamayıp yiyeceğim.
Oyun bitince hepsinden yersin Liko. Zamanımız azalıyor.
Haklısın, bak bu üzümler yeşil. Sence başka renk üzüm var mıdır? Ben hiç hatırlamıyorum.
Başka rengi olmasa bu üzümler karşımıza çıkmazdı değil mi kılavuz?
Evet Leli, yeşil üzüm dışında başka renk üzüm de vardır.
Arkadaşlar hadi ne olur söyleyin. Başka hangi renk üzüm vardır? Kara üzüm!
Kara üzüm mü?
Kara nedir kılavuz?
Siyah rengin diğer adı karadır Leli. Siyah kedilere kara kedi denir mesela.
Aa anladım, kara üzüm var yani.
O zaman sen bunlardan 5 salkım topla Lili. Ben de kara üzümleri bulayım.
Anlaştık. 1, 2, 3, 4, 5 salkım. İşte yeşil üzüm öbeğim de hazır. Hadi Liko'nun yanına gidelim arkadaşlar. Liko! Liko neredesin? Siz Liko'yu görüyor musunuz arkadaşlar? Liko nerede? Ağaçta! Nerede ki ağaçta? Arkanda!
Liko ne yapıyorsun orada?
Kara üzüm ağacını bir türlü bulamadım. Ağaca çıkıp yüksekten bakayım istedim kara üzüm ağacına. Ama burada asılı kaldım.
Leli, Liko çok az vakit kaldı.
Ay hadi seni indirelim oradan. Yoksa oyunu bitiremeyeceğiz.
Teşekkür ederim Lili.
Önemli değil. Hadi kara üzümleri bulmalıyız.
Son 15 saniye.
Hadi arkadaşlar yardım edin. Kara üzüm görürseniz bize haber verin.
14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7,
Kara üzüm ağacını görüyor musunuz?
Orada! Mavi ağacın yanında. Harika, evet orada.
6,
Hadi Liko.
Yardım et Lili, çabuk çabuk.
5,
Bir salkım aldım.
4,
Ben ikinci salkımı aldım.
3, 2,
İşte üçüncü salkım.
Dördüncü salkı da bende.
1.
Ve bu da beşinci salkım.
Başardık.
Başardık.
Aha, son anda başardınız. Harikasınız.
Beraber başardık arkadaşlar. Bugün bize yardım ettiğiniz için tekrar teşekkürler. Sizinle oyun oynamayı çok seviyorum. Bir sonraki oyunumuza gene gelin olur mu?
Afiyet olsun arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Aa, merhaba Pisi. Resim mi yapıyorsun?
Evet Pan, çok güzel bir resim yapıyorum.
Ne resmi yapıyorsun peki Pisi? Göster hadi.
Bitmeden gösteremem Pan.
Aa,
Merhaba çocuklar.
Merhaba Cucu.
Merhaba Cucu.
Pisicim, ne resmi yapıyorsun bu kadar keyifle?
Bana da göstermiyor Cucu. Ben de çok merak ettim.
Ha, az kaldı, bitince göstereceğim. <laughs> İşte resmim.
Ne güzel bir resim yapmışsın Pisi.
Pembeleri olur mu hiç Pisi? Güneşi mavi, çimenleri de kırmızı yapmışsın. <laughs> İlahi Pisi.
Resimde her renk olur Pan. Bunlar benim düşlerimdeki çimenler. Düşlerimdeki güneş içimden geldiği renkte yapabilirim.
Aa, hiç böyle düşünmemiştim. Bir de rengarenk gökyüzü yapmışsın.
O bir gökkuşağı Pan.
Gökkuşağı mı?
Gökkuşağı.
İyi ama gökkuşağı nedir ben bilmiyorum ki.
Yağmur yağarken güneş açarsa gökyüzünde böyle rengarenk gökkuşağı olur.
Resimlerde mi yoksa gerçekte de mi olur?
Gerçekten de olur. Hiç gökkuşağı görmedin mi gerçekten sen?
Görmedim Pisi. Peki gökkuşağı nasıl oluşuyor?
Yağmur yağdığında güneş de çıkınca güneş ışıkları yağmur damlalarının içinden geçer. Geçerken de böyle renkler oluşur. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Böyle yarım daire Şeklinde. Aa, unutmadan bir de pembe.
Aferin sana Pisi, ne güzel anlattın.
Sağ ol Cucu.
Ay ne güzel. Keşke ben de bir tane görebilsem.
Hadi bir gökkuşağı şarkısı söyleyelim. Belki biz söyleyince çıkar.
Hadi.
Yağmur yağıyor, güneş açıyor. Arap kızı yerine gökkuşağı bakıyor. Yağmur yağıyor, güneş açıyor. Arap kızı yerine gökkuşağı bakıyor. Gökkuşağı bakıyor.
Çok güzel söylediniz çocuklar. <laughs>
Teşekkürler Cucu.
Teşekkürler Cucu.
Hı? Aa.
Aa.
Hı? Hmm. Bu ses de ne böyle?
Benim daha önce duyduğum bir ses değil bu. Ama çok güzel.
Ay ben çok merak ettim ne olduğunu. Kim var orada?
Korkma Pan.
İyi ama bu ses de neyin nesi böyle?
Anlamak için sesin nereden geldiğini bulmalıyız.
Arayalım öyleyse.
Hadi Pancığım arayalım.
Şu yeşil çalıların arasına bakalım mı?
Bakalım.
Göremiyorum hiçbir şey.
Ben de.
Hı? Hı? Ay! Ödümü patlattım Pisi.
Hey, yağmur başladı.
Yağmur başladı. Yaşasın.
Aa Pan, belki güneş çıkarsa gökkuşağını görebilirsin.
Sahi mi Pisi? Güneş lütfen çık. Ben şimdiye kadar hiç gökkuşağı görmedim de. Hadi, hadi.
Tamam Pan, burada durup gökkuşağının çıkmasını bekleyemeyiz. Sesin nereden geldiğini bulmamız gerekiyor.
Tamam geliyorum Pisi.
Aa, ne dersin Pan? Ses şu ağacın arkasından mı geliyor sence?
Hı? Bilmiyorum ki Pisi. Hadi gidip bakalım.
Çok sessiz ol Pan. Gel gel gel. 1, 2, 3 dediğimizde çıkarız, tamam mı?
Tamam Pisi.
1, 2, 3.
Ben sadece yukarıdaki yapraklara ulaşmaya çalışıyordum.
Aniden çıkıp seni ürküttüysek özür dileriz Tırtıl kardeş. Sadece sesin nereden geldiğini bulmaya çalışıyorduk.
Aa, bu güzel ses mi? Evet, ben de sabahtan beri duyuyorum. Ama nereden geldiğini bilmiyorum Pisi.
Tamam Tırtıl kardeş, biz aramaya devam ediyoruz. Sana afiyet olsun.
Umarım bulabilirsiniz Pisi. Görüşürüz.
Aa, yine o ses. Seni bulacağız. Hadi Pan, bu ağacın arkasına da
Ay, emin misin? Bakmasak.
Hadi ama Pan.
Hı?
Kara karga.
Kara karga.
Guak guak. Merhaba arkadaşlar.
O ses senden mi geliyordu kara karga?
Sendin demek.
Ha? <laughs>
Tahmin etmeliydim bize oyun oynadığını.
Size oyun oynamadım Pan.
Deminden beri bu sesin nereden geldiğini bulmaya çalışıyoruz.
Ben de burada ksilofon çalıyorum işte. Guak.
Niye kaçıyordun peki ha?
Ksilofon mu? Elindeki çalgının adı ksilofon mu?
Evet, bu bir ksilofon.
Ne kadar değişik bir ismi var. Ksilofon.
Evet Pisi, tahta ve ses anlamına geliyor ksilofon.
Yani o sesler bu tahtadan mı geliyor?
Evet, büyükten küçüğe doğru dizilmiş böyle yassı çubuklardan oluşan bir çalgıdır ksilofon. Tokmakla çubuklara böyle vurularak çalınıyor. Guak.
Ksilofona hemen hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmeliyim. Ksilofon! Hayatıma hoş geldin ksilofon.
İyi ama neden ağacın arkasında çalıyorsun?
Yağmur yağınca ıslanmayacağım bir yer arıyordum. Burayı buldum sonunda. Guak.
He, ben de sandım ki bizden saklanıyorsun.
Aa, bakın, bakın, bakın.
Hı?
Aa, Pan bak gökkuşağı.
Gökkuşağı mı?
Ksilofonla aynı renkte hem de.
Evet, yaşasın. Bir gökkuşağı gördüm sonunda ben de. Yaşasın.
Pan da gördü, gördü.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Flüte mi? Kemana mı? Ksilofona mı? <laughs> Evet doğru, ksilofona. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir ksilofon çizin.